Merhaba gençler. Ben Fen Bilgisi Öğretmeni Hüseyin Yılmaz. Hatırlayacak olursanız daha önceki gün sekizinci sınıfımızın üçüncü ünitesinden basınç konusunu anlatmıştım. Katı basıncını anlatmıştım. Bugün ise soru çözümü yapacağız. Hazırsanız başlıyorum. Şimdi ilk sorumuz. Bu tercih ile hemen şu kalemimizi ayarlayalım. Bu tercih ile aynı gerekçeye sahip olan uygulama aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım bu gerekçemiz neymiş? Katı maddeler ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye kuvvet uygular ve bu kuvvetin etkisiyle basınç oluşur demiştik. Konu anlatımımızda var. Açıp izleyebilirsiniz. Oynatma listelerinde mevcuttur. Katıların bulunduk, bulundukları yüzeye uyguladıkları basıncın büyüklüğü uyguladıkları kuvvet ile doğru demiştik. Şimdi ben size şöyle basıncı belki yüz defa belki bin defa anlatmışımdır formülünü. P eşittir. P'miz neydi? Basınç. Peki basınç eşittir ne diyorduk? F bölü S. Şimdi F ne? Burada kuvvet. Peki S'miz yüzey alanı oluyordu değil mi? Şimdi biz burada kuvvete ağırlık olarak da alabiliyorduk. Kolay olsun diye soru çözümü. Şimdi P'miz yani basıncımız eşittir kuvvet bölü yüzey alanı diyorduk. O zaman kuvvet artınca yani şu üstü artınca yani pay kısmı artınca ne oluyordu? Kesir artar. Ama payda kısmı artınca ne oluyor? Yüzey alanı artınca ne olur? Basınç azalır. Ters orantılıydı ama kuvvet ile doğru orantılıydı. Şimdi bunu anlattığıma göre geçelim. Günlük hayatta bazı durumlarda basıncın az olması istenir. Basıncın az olması nasıl olabilir? Ya kuvveti azaltacaksın ya da yüzey alanını arttıracaksın. Bak, basıncı azaltmak istiyorsan ne oluyor? Basıncı azaltmak istiyorsan kuvveti ne olacak? Azaltacaksın ya da yüzey alanını arttıracaksın. Ama basıncı, basıncı arttırmak istiyorsan ne yapacaksın? Kuvveti arttıracaksın ama yüzey alanını azaltacaksın. Tam tersi. Anlaşıldı mı? Kuvvet ile basınç doğru orantılı ama yüzey alanı ile ters orantılı demiştik. Şimdi siliyorum. Devam ediyorum. Yumuşak ıslak zeminli bir arazide yük taşımak için kullanılan şekildeki birinci kamyon yerine teker sayısı dışında tüm özellikleri aynı olan ikinci kamyon tercih ediliyormuş. Şimdi burada bir kamyonumuz, burada da bir kamyonumuz var. Şimdi aradaki fark ne? Bütün ağırlıklar eşit. Her şeyimiz eşit. Şoförümüz eşit, her şeyimiz eşit. Ama tekerlekler değişmiş. Burada iki tekerlek varken burada dört tekerlek var değil mi? Yani tekerlek sayısı artmış. Peki biz tekerleğe ne diyorduk? Yüzey alanı. Peki yüzey alanı artınca ne oluyordu? <clears throat> Yazıyorum.
Kuvvet bölü yüzey alanı demiştik. Peki yüzey alanını arttırdığımız zaman basınç ne olur? Azalmaz mı? Niye? Ters orantılıydı. O zaman biz burada basıncın azalması gereken bir uygulama arayacağız. Bakalım bu uygulama aşağıdakilerden hangisiymiş? İnce dokulu kumaştan elbise dikerken ince uçlu iğne kullanılması. İnce uçlu iğneler ne? Bas, e, yüzey alanı az. Yüzey alanı az olduğu için ne olur? Basıncı arttırır. Basınç artmış. Bizden azalması gerekiyor. Bu A şıkkı olmaz. Peki ıslak kum üzerinde duran boş kovanın içine su doldurdukça kuma gömülmesi. Peki içine su doldurdukça ne oluyor? Ağırlığı artıyor. Ağırlığı arttıkça ne oluyor? Basınç artıyor çünkü F artıyor. F artınca yani kuvvet artınca basınç doğru orantılıydı. Yani artıyordu. O zaman bunda da artıyor. Bu da yanlış. Karlı bir yolda kar ayakkabısıyla daha rahat yürünmesi. Sizce bu olabilir mi? Karlı yolda kar ayakkabısı nasıl olur? Yüzey alanı yüzey alanı nasıl olur? Krampon gibi düşünün. Pardon, krampon demişim. Düz bir ayakkabı gibi düşünün. Kramponda neydi? Yüzey alanımız artıyordu. Yüzey alanı arttıkça ne olur? Basıncımız azalır. O zaman sen karlı bir yolda yürürken ne kullanıyorsun? Özellikle böyle e, sivri sivri uçlu olan ayakkabıları tercih ediyoruz. Bu ayakkabıları tercih etmemizin sebebi yüzey alanı fazla. Yüzey alanı fazla olunca basınç az oluyor. O zaman kara batmadan rahatlık, rahat bir şekilde yürüyebiliyorsun. Yani burada basıncımız azalıyor. Ama D şıkkına baktığımızda bıçağın daha iyi kesmesi için keskin tarafının bilenmesi. Bilenmek ne? O keskin tarafı, yani o bıçağın ince tarafını daha da inceltmek. O zaman sen daha da yüzey alanını küçültürsen ne olur? Basıncımız artmaz mı? Niye? Yüzey alanıyla basınç ters orantılıydı. Yüzey alanını ne olur? Azaltırsan basıncımız artar. D şıkkı da gitti ama cevabımız C. Neden? Çünkü kar ayakkabısı diki bu e, çivi sayısı fazla kar ayakkabılarında, krampon gibi düşünebilirsiniz. Niye? Yüzey alanı fazla. Yüzey alanı fazla olunca basıncımız az oluyor. Buradaki örnek ile karlı yolda ayakkabı kullanılması aynı uygulamayı örnek olarak bize gösterebilir. Anlaşıldı mı? Devam ediyorum. Gelelim ikinci sorumuza. Burada katı maddeler, pardon önce soru yok olan. Buna göre bu cisimlerin yeryüzün, yer üzerindeki duruş biçimleri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Katı maddeler ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye bir kuvvet uygular ve basınç oluşturur. Bu basıncın tanımı zaten. Katı maddenin basıncının büyüklüğü yüzeye uyguladıkları kuvvet ile doğru orantılıydı. Niye? P eşittir F bölü S demiştik. Yani kuvvet bölü yüzey alanı neyi veriyor? Basıncı veriyor. O zaman kuvvet ile basınç, bak tekrar ediyorum. Kuvvet artarsa basınç artar. Yüzey alanı artarsa basınç azalır. Çünkü yüzey alanıyla ters, kuvvet ile doğru orantılı. Burada da yüzey alanıyla ters orantılı diyor.
Özdeş tuğlalar kullanarak yapılan bir deneyde tuğla sayısı veya temas yüzeyi değiştirerek oluşturan K, L, M cisimlerinin yere uyguladıkları basınç büyüklükleri aşağıdaki grafikte gösterilmiş. Buna göre diyor duruş biçimleri nasıl olabilir bu tuğlaların? Şimdi burada basıncı en fazla olan ne? Bu. Peki basıncı en fazlaysa o zaman bu ne olmalı? Ya yüzey alanı küçük olmalı değil mi? Ya yüzey alanı küçük olmalı ya da ağırlığımız fazla olmalı. Şimdi tek tek bakalım. Bunun yüzey alanına şöyle düşünün. Tamam mı? Böyle bir tuğlamız var. Buranın eğer bu taraf yere gelirse buranın yüzey alanına iki diyelim. Eğer burası yere gelirse buranın yüzey alanına bir diyelim. Bunun ağırlığı da dört olsun. Anlaşıldı mı? Devam ediyorum. Şimdi bunun yüzey alanı bir. Ağırlığı kaç? dört. dört bölü birden dört etti. Peki buranın yüzey alanı iki. dört, ağırlığımız da dörttü. dört bölü ikiden buranın basıncı kaç oldu? iki oldu. Peki buraya gelelim. Buranın yüzey alanı kaç? bir. Peki ağırlığı kaç? Bir burada dört. Bir de burada var. dört, sekiz. sekiz bölü birden sekiz oldu. En fazla ağırlık hangisinde oldu? Tabii ki de M cisminde. Daha sonra K cisminde. Daha sonra L cisminde. Çıktı mı cevabımız? Çıktı. Anlaşıldı mı? Böyle de yapıp bulabilirsiniz. Veya yüzey alanına veya ağırlığına bakarak da doğru orantı yapabilirsiniz. Anlaşıldı mı? Devam ediyorum. Burada cevabımız A şıkkı oluyor. Gelelim bu sorumuza. Buna göre öğrencinin deneye ilişkin yaptığı yorumlardan hangisi yanlıştır? Bakalım hangisi yanlışmış. Basınç birim yüzeye etki eden dik kuvvet olarak tanımlanır. Evet, tanımımız budur basıncın. Basınçla ilgili olarak deney yapmak isteyen bir öğrenci sivri uçları yukarıda kalacak şekilde tahta levhalardan birine bir çivi, diğerine yirmi çivi çakıyormuş. Burada yirmi, burada ise bir çivimiz var. İçlerine eşit miktarda su doldurmuş özdeş balonları eşit yükseklikten çivilerin üzerine bırakıyormuş. Birinci düzenekte patlıyormuş ama ikinci düzenekte patlamıyormuş. Bunda patlıyor ama bunda patlamıyor. Bunun sebebi ne olabilir? Şimdi ama hangisi yanlıştır diyor bize. Şimdi burada ne oldu? Yüzey alanı, şurayı silelim. Evet, burada yüzey alanı az. Yüzey alanı azsa S azdır. Yani yüzey alanımız az. S'imiz yüzey alanını gösteriyor. Burada yüzey alanı fazla. Peki basıncımız neydi? P eşittir F bölü S. Yani basınç eşittir kuvvet bölü yüzey alanı. Şimdi kuvvetlerimiz eşit çünkü ağırlıklarımız eşit ikisinde de. Çünkü içine de eşit miktarda su doldurulmuş. Peki şimdi yüzey alanımız birinci düzenekte az. Birinci düzenekte az olduğu zaman yüzey alanıyla basınç neydi? Ters orantılıydı. Sen yüzey alanını azaltırsan basıncımız artar. Bu birinci düzeneğimiz. İkinci düzenekte ise Ne? Yüzey alanımız fazla. Yüzey alanımız fazla olunca ne oluyor? Basınç az oluyor. Basınç az olduğu için zaten patlamıyor ikinci düzenekte. Ama birinci düzenekte basınç fazla olduğu için balonumuz patlıyor. Şimdi ikinci düzenek A şıkkına bakalım. İkinci düzenekte çivi sayısının fazla olması çivilerin balona uyguladığı katı basıncını azaltmıştır. Ne dedim ben size? Çivi sayısı artmış. Yani yüzey alanımız artmış. Yüzey alanı arttığı için basıncımız azalmış. Doğru. Çivi uçları, çivi uçları sivri olduğu için basınç artmış. Çivilerin tahta levhaya çakılması kolaylaşmıştır. Doğru olabilir mi? Evet, çünkü niye? Yüzey alanını azalttın. Yüzey alanı az olunca basınç fazla oluyor. O zaman daha derine girebiliyor. Nok- doğru. Birinci düzenekteki balonun patlamaması sebebi bu balonun içindeki sıvı basıncının diğerinden büyük olması. Hayır, ikisi de eşit. İkisi de eşit. Burada herhangi bir, yani özdeş ikisi de. Sen burada sıvı basıncını kıyaslayamazsın. Bu yanlış. Buradaki temel sebep, patlamasının temel sebebi birinin yüzey alanı az, birinin yüzey alanı fazla. Yüzey alanı az olanın basıncı fazla olacağı için balonumuz patlıyor. D şıkkına bakalım. Cevabımız C. Temas anında birinci düzenekteki balonun birim yüzeyine etkiden dik kuvvet ikinci düzenekteki balondan daha fazladır. Çünkü birinci düzenek patlıyor. Birinci düzenek patladığı için basınç fazla. Basınç fazla olduğu için yani birim yüzeye etki eden dik kuvvet ne? Basıncı vermiyor mu bize? Evet. O zaman basınç birinci düzenekte daha fazla değil miydi? Evet, burada söylemiştik. Bu da doğru. Cevabımız C şıkkı oluyor. Evet, devam ediyorum. İyi gidiyordur inşallah. Anlıyorsunuzdur umarım. Gelelim diğer sorumuza. Buna göre yapılan etkinliğin hangi basamağında hata yapılmıştır? Bakalım. Özdeş küpler kullanılarak katı basıncı ile ilgili aşağıdaki etkinlik yapılacakmış. Bunun için masanın üzerine bir adet küp konularak etkinliğe başlanacak ve her bir basamak için verilen talimatlar yerine getirilecekmiş. Bakalım birinci basamakta ne diyor? Zemine uygulanan basınç iki katına çıktı. Neden? Burada ağırlık ne oldu? Burada bir ağırlık varsa burada iki ağırlık oluştu. Yüzey alanı değişti mi? Değişmedi. P eşittir F bölü S. Yani basınç eşittir kuvvet bölü yüzey alanı. Şimdi sen burada yüzey alanı değiştirdin mi? Hayır, bak görüyor musun? Yüzey alanı değişmedi. Peki F yani ağırlık değişti mi? Evet. Niye? Burada birdi, burada iki oldu. ikiye çıktı. Yani iki katına çıktı. O zaman basınç da kuvvetle doğru orantılı olduğu için ne oldu? Basıncımız da iki katına çıktı. Bu doğru. İkinci basamağa bakalım. Zemine, zemine uygulanan basıncın bir önceki basamak ile aynı kalmasını sağlayın demiş. Bakalım doğru mu? Şimdi burada iki ağırlık vardı. Yüzey alanımızda bir diyelim. Peki basınç eşittir. Ağırlığımız kaç? iki. Peki birim yüzeyimiz bir. iki bölü birden iki etti. Peki buraya gelelim. Burada basıncımız Ağırlığımız kaç? bir, iki, üç, dört, dört adet küp var. O zaman ağırlığımız dört olur. Peki yüzey alanımız bir, iki. Değil mi? Evet, dört bölü ikiden bu da iki oldu. Aynı kalmadı mı? Kaldı. O zaman bu da doğru. İkinci basamak da doğru. Gelelim üçüncü basamağa. Zemine uygulanan basıncı bir önceki basamağa göre iki katına çıkarın demiş. Şimdi burada basıncımız kaçtı? Şurayı silelim hemen hepsini. Buranın basıncı kaçtı? iki idi. Değil mi? Şimdi buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz adet küpümüz var. O zaman P eşittir. Ağırlığımız kaç? sekiz. Peki yüzey alanımız iki. sekiz bölü ikiden dört oldu. Peki iki katına çıktı mı? Burası iki idi. iki çarpı ikiden dört oldu. Evet, iki katına çıktı. Bu da doğru. Bu ikisi de doğruydu. Şimdi dördüncü basamağa bakalım. Zemine uygulanan basıncı bir önceki basamağa göre yarıya düşürün demiş. Bakalım. Burada kaçtı? dörttü. Peki buraya gelelim. Burada ağırlığımız kaç? bir, iki, üç, dört. dört adet küp olduğu için dört oluyor ağırlığımız. Peki yüzey alanımız bir. dört bölü birden dört. Yüze, a, şey değişti mi? Basınç değişti mi? Değişmedi. O zaman dördüncü basamağımız yanlış. Anlaşıldı mı? Çok güzel bir soru. Bekliyorum böyle bir soru. Lütfen dikkatli bir şekilde tekrar izleyelim anlamamışsak. Evet, devam ediyorum. Buna göre Artuklu Hamamı'nın taşınmasında şekillerde gösterildiği gibi çok tekerlekli araçların tercih edilmemesinin nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bakalım. Artuklu Hamamı kültürel mirasımızın korunması adına bütüncül olarak taşınmış. Taşıma tertibatı ile yaklaşık bin beş yüz ton, yani bin beş yüz tonluk, yani çok baya büyük bir kütleye sahip kütleye ulaşan Artuklu Hamamı herhangi bir hasar almadan yeni yerine yerleştirilmiş. Şekil birde Artuklu Hamamı'nın taşınmasına ait bir fotoğraf. Burada ise Artuklu Hamamı taşınmasında kullanılan aracın tekerlekleri. Şimdi demiş ki bu araç neden çok tekerlekli? Gelelim basıncımıza. Bak ne diyorum, her şey bu formülle çözülüyor. P eşittir F bölü S. Basınç. Bak bin defa tekrar edeceğim. Yeter ki siz ezberleyin bu formülü. Kuvvet, yüzey alanı. Şimdi kuvvet bölü yüzey alanı değil mi? Şimdi burada ağırlığımız değişecek mi? Değişmeyecek. Şimdi biz burada neyi değiştireceğiz? Yüzey alanımızı değiştirmiş. Çünkü tekerlekler fazla olmuş. Bizden zaten çok tekerlekli olmasını istiyor. Çok tekerlekli olması ise bizi yüzey alanıyla ilişkili tutuyor. Peki yüzey alanı artarsa, yani burada tekerlek arttığı için, tekerlek sayısı arttığı için yüzey alanı ne olmuş? Dolaylı olarak doğrudan pardon artmış. O zaman yüzey alanı artınca basınç azalır. Niye? Yüzey alanı ile basınç ters orantılı, kuvvet ile basınç doğru orantılıydı.
Şimdi toplam ağırlığı artırmak. Hayır. Yerde oluşan basıncı azaltmak. Evet bak görüyor musunuz? Basıncı azalttı çünkü yüzey alanı yani tekerlek sayımız arttığı için basıncımız azaldı. Toplam yüzey alanını küçültmek. Hayır. Yapının araç üzerindeki basıncını azaltmak. Burada yapının araç üzerindeki mi yoksa yerde oluşan basınç mı? Burada yapının araç üzerindeki basıncı bizi ilgilendirmiyor. Önemli olan yerde oluşan basınç. Burada cevabımız B şıkkı oluyor. Anlaşıldı mı? Devam ediyorum. Gelelim bu sorumuza. Bu sorumuz da çok güzel bir soru. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyelim. Buna göre oyun esnasında masa üzerine etkileyen basınçla ilgili çıkarımlardan hangileri doğrudur? Jenga oyunu özdeş tahta bloklardan oluşan bir tür denge oyunudur. Bu oyunda istenen yerden bir tahta blok çekilir ve kulenin üzerine yerleştirilir. Bloğu çekerken kuleyi deviren oyuncu oyunu kaybeder. Böyle bir oyun oynamışsınızdır. Çok eğlenceli bir oyun. Eğer bilmiyorsanız lütfen öğrenin ve oynayın. Kardeşlerinize de oynayabilirsiniz. İki oyuncu görselleri ve hamleleri aşağıda verilen oyunu oynuyorlarmış. Bakalım. Şimdi masa üzerine etkileyen basınç. Bak size demiyor. Yere demiyor. Masa üzerine. Yere deseydi bütün basınçlar aynıydı. Niye? Ağırlık değişmiyor. Yüzey alanı değişmiyor. Çünkü dört tane ayağı var. Bak görüyor musunuz? dört tane ayağı var bunların. Ağırlık da değişmiyor. Sadece alıyor alttan çekiyor, üste koyuyor. Ağırlığı değiştirmiyor. Yüzey alanı da değiştirmiyor. Basınç değişmez. Ama masaya dediği için, şurası dediği için bu bizi ilgilendiriyor. Burası önemli noktaydı. Şimdi burayı anladığımıza göre devam edelim. Şimdi başlangıçta en fazla mıdır? Neden? Fazla olmaz. Bak hiçbirinde ağırlık değişmiyor. Çünkü alıp üste koyuyor, alıp üste koyuyor. Ama burada ve burada ne oldu? Yüzey alanını azalttı. Şimdi basıncımız eşittir F bölü S. Yani kuvvet bölü yüzey alanı bize basıncı veriyor. Kuvvet ile basınç doğru orantılı. Yüzey alanı ile basınç ters orantılı. Şimdi bu birinci hamle ve ikinci hamlede ne yapıyor? Alttan bak alttan birer tane çekmiş zaten. Sonra gidiyor ikinci hamlede ortadan çekiyor. Ortadan çekmesi hiçbir şey değiştirmiyor. Önemli olan alttan çekmesi. Alttan çekince ne oluyor? Yüzey alanını azaltıyor. Yüzey alanı azalınca ne oluyor? Basınçla ters orantılı olduğu için basıncımız artıyor. Bu azalınca basıncımız ne olur? Artar. Şimdi başlangıçta en fazladır. Hayır. Birinci ve ikinci hamlede en fazla. Yanlış. Burada en az oluyor. Bir, başlangıçta en az. Birinci hamle yap, yapıldıktan sonra artar demiş. Doğru mu? Doğru. Çünkü yüzey alanı azalttın. Yüzey alanı azalınca basınç arttı. Peki ikinci hamle yapıldıktan sonra değişir mi? Hayır. Yine değişmez. Çünkü alttan çekmedin. Sadece şu ortadan çektin. Ortadan çektiğin için ağırlık mağırlık da değişmez. Alıp üste koyuyorsun. Çıkarmıyorsun ki.
Çıkardığın zaman başka bir durum ortaya çıkar. Ama sen çıkar, çıkarmayıp şuranın üstüne koyduğun için ne oluyor? Ağırlık değişmiyor. Sadece yüzey alanı, yüzey alanı da değişmiyor. Alttan çektiğin zaman yüzey alanı değişiyor. Birinci hamlede ve ikinci hamlede yüzey alanları eşit. O zaman ikinci hamle yapıldıktan sonra değişir mi? Değişmez. Cevabımız iki ve üç oluyor. Denizli. Anlaşıldı mı? Devam ediyorum. Gelelim bu sorumuza. İş makinelerinde tekerlek yerine palet kullanılması gerekçelerden hangileri açıklanabilir? Şimdi paletin yüzey alanı ne? Fazla. Şimdi yine yazıyoruz bu güzel formülümüzü. P eşittir F bölü S. Yani kuvvet bölü yüzey alanı bize neyi veriyor? Basıncı veriyor. Kuvvet artarsa basıncımız artar. Yüzey alanı artarsa basıncımız azalır. Ama yüzey alanı azalırsa basınç ne olur? Artar. Aferin size. Şimdi bu paletin kullanılması yüzey alanını arttırır. Yüzey alanı artınca basınç azalır. Çünkü ters orantılıydı. Şimdi yere yaptığı basınç azalır mı? Azalır. Doğru. Ağırlığın azalması herhangi bir ağırlığa etki etmez paletin. Yükü daha kolay kaldırması olabilir mi? Herhangi bir şeyle açıklanamaz. Bu paleti ister tekerlek kullansaydı daha kolay kaldıramayacak mıydı? Önemli olan bu nokta kolay kaldırıp kaldırmaması. Bu çarklarla ilgili, basınçla ilgili, paletle ilgili değil ki. Bu da yanlış. Cevabımız A şıkkı oluyor. Evet, anlaşıldı mı? Devam ediyorum. Burada unutmayın lütfen. Paletin kullanılması yüzey alanını arttırır. Yüzey alanı artınca basınç azalır. Devam edelim. Gelelim onuncu sorumuza. Aşağıdaki grafiği doldurarak Ayşe'ye yardımcı olun demiş bize soru. Ayşe özdeş tahta bloklarla oyun oynamaktadır. Kum zemine tahta blokları aşağıdaki gibi koyuyor. Ayşe daha sonra blokların kuma batma miktarını grafik ile göstermek istiyormuş. Şimdi ben size burada tekrardan sayılarla işlem yaptıracağım. Şöyle bir tuğla düşünün. Bunun ağırlığı, ağırlığı dört olsun. Yüzey alanı şu taraf olursa iki olsun. Şu taraf olursa bir olsun. Tamam mı? Şimdi bakalım. Buranın yüzey alanı kaç? Bak şu taraf bu taraf olduğu için bir. Peki ağırlığı, birin ağırlığı dört, diğerinin ağırlığı dört. Kaç oldu? sekiz. Peki basıncımız neydi? F bölü S, yani kuvvet bölü yüzey alanı. Peki ağırlığımız kaç? sekiz. Yüzey alanımız bir. O zaman sonucumuz sekiz çıkar. Peki buranın basıncı P eşittir sekiz diyelim. Buraya gelelim. Buranın basıncı kaç? Yüzey alanı kaç oluyor? iki demiştik değil mi? Bak burada. iki. Peki ağırlığımız kaç? Yine sekiz. Değişmedi ki. sekiz bölü ikiden P eşittir. Kaç çıktı? dört. Buranın P'si kaç çıktı peki? dört çıktı. Buraya gelelim.
bir, iki. Kaç ağırlığı? Yine sekiz. Peki yüzey alanı? bir. sekiz bölü birden burası da sekiz çıktı. Burası da sekiz çıktı. Şimdi bunlarda grafik oluşturursak birinci şekilde buraya bir yazalım, buraya iki yazalım, buraya üç yazalım. Şimdi kuma batma miktarı demiş. Şimdi basıncımız ne kadar fazla olursa o kadar kuma çok batarız. Basıncın ne kadar fazlaysa, şöyle düşünün. Topuklu ayakkabı ve düz ayakkabı gibi düşünün. Topuklu ayakkabıyla kumda yürürseniz daha çok batmaz mısınız? Evet. Ama düz ayakkabıyla yürürseniz batmazsınız. Çünkü topuklu ayakkabıda ne oluyor? Basınç fazla oluyor. Niye? Yüzey alanı arttığı için. Anlaşıldı mı? Yüzey alanı arttığı için basıncımız fazla oldu. Şimdi o zaman aynı şekilde basıncı nasıl bulduysan kuma batma miktarları da aynı şekilde yapabilirsin. O zaman burası ne oluyor? sekiz oluyor. Peki iki kaç? Basıncımız dört. Pardon, şöyle yapalım. Burası sekiz. Bir dakika şura. Evet, burası dört. Burası da sekiz. Anlaşıldı mı? Eğer basıncımız çoksa kuma o kadar batarız. Ne kadar basınç o kadar kuma batma diyebiliriz. Ne kadar ekmek o kadar köfte gibi yorumladım. Evet, devam ediyorum. Gelelim bu sorumuza. Kum üzerine özdeş dikdörtgen cisimleri şekildeki gibi yerleştiren Yasemin'in yaptığı yorumlardan hangisi yanlıştır? Şimdi burada ne olmuş? Şekil birden şekil ikiye ağırlık azalmış. Ağırlık azaldığı için basınç ne oluyor? Bak P yazıyorum. F bölü S. F'miz ne? Kuvvet. S'miz yüzey alanı. Kuvvet azalınca, yani ağırlığımız azalınca ne olur? Basıncımız azalır. Ama yüzey alanı sabit kalacak. Şimdi burada yüzey alanı değişmiş mi? Değişmemiş. Sabit kaldı. Bunu eledik. Şimdi kuvvetle basınç doğru orantılıydı. Eğer ağırlığı sen birinci durumdan ikinci duruma getirip azaltırsan ne olur? Basıncın da azalır. Basınç azalır oluyor. Bakalım. Şekil ikideki cisim yana yatırılırsa basınç artar. Şimdi sizce yüzey alanı az mı olunca basınç fazla oluyordu? Yüzey alanı çok olunca mı basınç fazla oluyordu? Ters orantılı değil mi? Ba- eğer basıncı çok istiyorsan yüzey alanını azaltacaksın. Burada yana yatırılırsa demiş, basınç artar mı azalır mı olur? Sizce? Evet. Yana yatırılırsa ne oluyor? Yüzey alanı artıyor. Yüzey alanı arttığı için basınç azalıyor. Bu yanlış. Pardon, şekil iki demiş. Özür dilerim. Şekil iki demiş. Ama yine doğru. Niye? Çünkü burayla buranın yüzey alanı farklı. Buranı, burası bir ise burası iki. Ama yüzey alanı sen arttırdığın için basınç azalır olacak. Bu yanlış oluyor yine. Peki şekil bire bakalım. Üstteki cisim yana yatırılırsa, şekil birdeki üstteki cisim yana yatırılırsa basınç değişmez. Bak şekil birdeki üstteki cisim yan yatırılırsa basınç değişir mi değişmez mi? Yine bu tarafa gelecek. Bu tarafa gelirse değişir mi? Sizce?
Şekil bak şeye geçelim. Şekil birdeki cisimler toprakta bıraktıkları iz daha derindir. Niye? Ağırlık fazla. Ağırlık fazla olduğu için basınç fazla. O zaman ne kadar basınç o kadar derin. Bu doğru. Bakalım. Bu iki düzenek ile ağırlığın katı basıncına etkisi gözlemlenebilir. Evet, burada zaten katı basıncını gözlemliyoruz. Evet. Peki şekil birde ve şekil ikide. Şekil ikide cisim yan yatırsa ne dedik? Basınç artar mı azalır mı? Bak şekil iki yani şöyle yapacaksın diyor bası. Heh. Sen yüzey alanı ne oldu? Arttırdın. Yüzey alanı arttığı için ne oluyor? Bak P eşittir F bölü S. Yüzey alanı arttığı için basınç azalır. Bu yanlış oluyor. Peki şekil birde üstte, üstteki cisim yan yatırsa basınç değişir mi? Hayır, yine değişmez. Aynı cisim olduğu için basınç değişmiyor. Bu doğru. Cevabımız A şıkkı oluyor. Anlaşıldı mı? Devam ediyorum. Güzel bir soruymuş. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni, yorum ve abone olursanız çok sevinirim. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Bol bol soru, az konu diyoruz, tamam mı? Az konu, bol bol soru çözüyoruz. Konuyu bir kere dinlersiniz ama soruyu bin defa dinleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle.